Audio Jungle.
İyi günler. P M T V televizyon izleyicileri, yine gündem haberlerle birlikteyiz. ATA Parti Genel Başkanı Namık Kemal Zeybek ile Türk Devletleri Birliği kurma kararlılığı hakkındaki söyleşi. Sayın Başkan, şimdi gelelim bu Türk Devletleri Birliği'ne. Şimdi daha önceden konsey var, teşkilat ismine dönüştü.
Evet.
Ben birçok toplantılarına katıldım. Herkese artan bir istekle aslında bir birlik istiyorlar. Siz bunu yapmak istiyorsunuz.
Evet.
Ve şu anda tabii yedi üye gibi gözüküyor. İşte üç, yani dördü biliyorsunuz kurucu, üçü de gözlemci olarak daha sonra Türkmenistan'da e, üye olmuş oldu. E, fakat siz on altı galiba değil mi? Türk devletini bir araya getirmek arzusu içerisindesiniz. Kararlı içerisindesiniz daha doğrusu.
Yani on altı sayısı çoğalır da şimdi şöyle söyleyelim.
Ha.
Aşk olmayınca meşk olmaz diye güzel bir söz vardır.
Hı hı.
Yani bu işin çözülmesi için önce Türkiye'yi yönetenlerin gerçekten Türk Devletler Birliği'ne inanmaları lazım.
İnanç şart.
Ya, bu çok önemli. Geçmişte ben bu konularla ilgili çalıştım. Kültür Bakanı olduğum dönemde, Kültür Bakanı olduğum dönemde daha Sovyetler Birliği dağılmadan önce, Sovyetler Birliği zamanında Sovyetler Birliği'ne bağlı olan Türk Cumhuriyetlerine ve Türk ülkelerine gittim.
Evet. Hı hı.
Azerbaycan'la ilişkileri başlattım bin dokuz yüz doksan yılında. Yine o yıl Kazakistan'la, o yıl Kazakistan'la, Özbekistan'la, Kırgızistan'la, Türkmenistan'la ilişkileri başlattım, anlaşmalar yaptım. Ben yani bu iş için söylemden eyleme geçtim.
Evet.
O dönemde çok eleştiri aldım. Yani kendi partimin içinden bile beni eleştirenler oldu. Hatta bakanlardan eleştiren oldu. Niye gidip duruyorsun falan diye. Ne yazık ki. Yani şimdi, şimdi isim vermeyeyim ya. Ben anavatandaydım. Anavatanın bakanı beni eleştirdi bakanlar kurulunda. Tabii ki beni eleştiren cevabını uygun şekilde alır. Ama eleştirdi. Mecliste O zamanki sol partinin işte kendilerine sol diyen, ne solu yani, sol sağ diye bir şey yok da ama öyle diyen partinin sonradan Kültür Bakanı olan milletvekili, Sayın Bakan işte neden e, oralara gidip duruyorsunuz filan dedi. Ama sonra ilk gittiği yerde Türkmenistan oldu.
Oldu.
Çünkü ben Türkmenistan'la anlaşma yapmıştım. <laughs> Dolayısıyla ben bakan olsam ben gidecektim. Olmayınca o gitti.
Onlar gitmiş oldu.
Yine bir milletvekili, Sayın Bakan siz eski siyasi partinizin görüşlerinin tesiri altında, benim M H P'li olduğumu ima ediyor eski. Niye Orta Asya Cumhuriyetlerine gidip duruyorsunuz? Bizi Turan maceralarına mı sürük, sürükleyeceksiniz? Yani çok cahilce sözler bu ülkede yaygınlaşmıştır. Ondan sonra ben de ona cevap verirken dedim ki değerli milletvekili, tabii bakanlar eleştirilere cevap veriyorlar mecliste. Ben de Gorbaçov'tan izinli olarak gidiyorum. Sizin için de problem yok demektir. Arkadaşımızın sosyalist olduğunu ima, o da güldü, herkes de güldü. Alkışladılar filan. Ama şu, bakanken başlattım bu işi. Sonra bakanlıktan ayrılıp, yani Anavatan'da liberaller kazanınca ben ayrıldım. Çünkü Anavatan koalisyondu. Ben milliyetçilerin temsilcisiydim, liberaller vardı, muhafazakarlar vardı. Dolayısıyla liberal bir arkadaşımız Mesut Yılmaz kazanınca ben onunla yürüyemeyeceğim görüşüyle ayrıldım. Efendim ondan sonra o dönem başbakan olan Süleyman Demirel'in davetiyle ve adını da ben koydum. Beni dedim büyükelçi yapın, başdanışman yapın, Türk devletlerinin koordinasyonuyla ilgili görevlendirin. Yaz getir imzalayacağım dedi. Yazdım, kendime bakanlar üstü yetki verdim. İmzaladı ve bakanlar üstü görev yaptım. doksan iki ve doksan üç yıllarında iki yıl. İki yıl Türkiye fırtına gibi esti. Yapılacak ne varsa, ne mümkünse yaptık. Hiç, uzun iş anlatırım ama ne varsa ve ne mümkünse yaptık. Sonra Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı olunca, tabii Cumhurbaşkanlığı o zamanlar yetkileri yoktu. Başbakan olan Tansu Çiller'in de Türk Cumhuriyetleri ve Türk dünyası ve Türklükle ilgisi yoktu. Dolayısıyla o dönemde Batı, Türkiye'nin önüne bir Avrupa Birliği'ne giriş süreci havucu koydu ve Türkiye bin dokuz yüz doksan dörtten başlayarak Türk Cumhuriyetlerine sırtını döndü. Orada büyük bir düş kırıklığına yol açıldı. Sonra gelen iktidarlar döneminde de Türk Cumhuriyetlerle ilişkiler sıradanlaştı. Bir amaca yönelik değil, sıradan. Yani Mozambik'le şunla bununla neyse işte Türk Cumhuriyetlerinde de o ola geldi. Fakat bu arada Kazakistan Cumhurbaşkanı Nursultan Bey, yani orada Türk Cumhuriyetlerinde Türklük bilincinde yöneticiler, birlik bilincinde yöneticiler oldu. Bunlardan birincisi de Nursultan Nazarbayev'tir. Kazakistan eski Cumhurbaşkanı. Şimdi de Tonguç Elbası, Tonguç Başkan, yani ilkinci, baş, ilkinci başkan diye hala bir rütbesi olan kişi, yeri olan kişi, belli yetkileri olan kişi. O iki bin dokuzda bizim başlattığımız, yani Süleyman Demirel döneminde başlattığımız e, Türk Cumhurbaşkanları Zirve Doruk toplantısında bir teklif de geldi. Teklif, Türk Devletleri Konseyi kuralım şeklindeydi. Ayrıntısı bu konseyin İstanbul'da bir genel sekreterliği olsun, Azerbaycan'da bir ortak parlamentosu olsun, Kazakistan'da da bir ortak bilim akademisi olsun. Ben onu da kurdum dedi. Onu da buraya veriyorum dedi ve gerçekten o bilim akademisi hala oraya bağlı. Böylece o dönem Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olan Abdullah Gül, Abdullah Gül'ün Recep Tayyip Erdoğan çizgisinden bir farkı vardır. İkisi de İslamcı olmakla birlikte biri milli görüş çizgisinden olduğu için ümmetçilik tarafı çok baskındır. Abdullah Gül ise Büyük Doğu çizgisinden geldiği için onlarda birazcık Türklük de vardır.